Merhaba arkadaşlar, bugün slime ile oynayacağız. Slime'ımız gelsin. Geldi. Hop açtık. Oynayacağız şimdi.
Ne? Çay may
Alalım. Alalım aldık. Tosun gibi. Başlayalım.
İyi de o.
Ne?
Ne yapıyorsun?
O değil.
Slime'ı bir de sıkayım.
Ha burada mısın? Ne yapıyorsun orada?
Bir dakika.
Ayağına
Hayvanlarla ne yapıyorsun? Oynuyor mu?
uyanıp.
Baban nerede?
Ne?
Baban nerede?
Baban yok.
Ne? Ben kimim?
Ama
Ee, <laughs> eşek sıpası.
o boyu. O boyu. Boyu.
Ben kilo mu aldım değil mi?
Hiç ses çıkarmıyorum. Aha kardeşim. Bak çok parıldıyor. Şimdi siz kamerada böyle şey görüyorsunuz. Aslında çok parıldak. Evet başlayalım. Bu İdo ne yapıyor?
Çok. Çok.
Arkadaşlar merhaba de İdo. Yiğit. Yiğit. Arkadaşlar merhaba de.
Baba.
<laughs> Bakın.
Aşağılar.
İse.
Ay, çocuk. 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 Tık tık tık. O.
Sesi dinleyin. Hoppa. Çok rahat. Çok güzel. Arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın. Emek var emek. Kaç yıllık video çekiyorum ben.
Çocuk. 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 Diş. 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 Aa, Buçuk. Biraz kutayım kaldım.
<laughs> Kalmış Yiğido'ya bak. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Tablet düştü.
Herkes iki.
Onunla da video çekiyor. Şu an ben telefonla video çekiyor.
Hakan. Hakan.
<laughs> Yılan yaptım. Tıs. <laughs> Tıs slime'dan.
Hakan.
Slime. Aa, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Eh. Eh. Ama slime nasıl olsun? Böyle bir desen yaptık. Oh.
Şek.
Çok rahat.
Şekler. Şekler. Of. Olmadı da şey.
Oh.
Kapı çok. Kapı çok. Kapı çok. Ha? Tak. Did. Dida. Hak dida. Kile. Aç. Aç aç.
Oğlum çok rahat ya.
Gıdı gıdı.
Bunu abine lazım olur. Arabaya gelsin, tamam mı?
Kitler. Ay.
Ben yavrum.
Oh.
Tatil destek kredisiyle
Ah. Bak.
Her şey bitince.
Aç ay.
Oha, ne başladı?
Tavşan. Tavşan. Tavşan.
Çünkü
Aha, dur bir dakika.
Arkadaş.
Oo, ama biz yokuz, beraber olmuş. Biz Beşiktaşlıyız.
kanıtlamış olursun. Olur biter. Ben sadece aptal bir tavşanım, o kadar.
Bu filmi bilen, bilen var mı?
Ben sadece aptal bir tavşanım, o kadar. Ben sadece aptal bir tavşanım, o kadar.
Merak etme Havuç. Silmene izin vereceğim. kırk sekiz saat içinde. Gel buraya, gel, gel, gel. Ah siz tavşanlar yok musunuz? Nasıl da duygusalsınız. Gel bakalım, gel buraya, derin nefes al. S- sen kalemi mi almaya çalışıyorsun kız? Al bakayım nasıl alacaksın hadi. Hadi. Yavrum kuyruğuma basıyorsun şu an.
Oo, sadece havuç yetiştirmiyormuşsunuz yani. Hı.
Çık.
Hı, plan ne?
Plan, gece uluyanlarla işimi çöz.
Evet arkadaşlar, bazen kamerayı şöyle
Tamam, nasıl?
Bu adamı tanıyor musun?
yapıyor. <laughs> Dalıyorum çünkü buna çok güzel.
Hı hı. Dedim ya herkesi tanırım diye.
Çok seviyorum bu filmi.
Abilerim, ablalarım yaklaşın lütfen. İhtiyacınız olan her şey burada. En sevdiğiniz filmler vizyona bile çıkmadan burada. Hey, yüzde on beş indirim. Yirmi olsun. Acıyın şu garibana. Hadi ama.
Bak bak bak. Burada kimler varmış? Korsan filmlerin babası.
Sana ne var? Gidip buzlu dondurma falan eritsene sen. Hey, sen şu minik tavşancık polisçik değil misin?
Bak, çaldıklarının küflü soğan olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Evet arkadaşlar, neyse videonun sonuna gelin.
Gece uluyanlarla ne yapacaksın ve
Yüz doksan olacak.
Bu slime, slime videosunu beğenirseniz yine atacağım.
Yüz doksan. İspiyoncu değilim tavşancık. Beni hiçbir şekilde
O yüzden beğenmeyi unutmayın.
Bu zaten.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve hoşça kalın.
Pis fare, ona neden yardım ediyorsun? O bir polis.